Selam dostlar, ben Yunus. Bugün arkadaşlar promo kod işte beraberiz arkadaşlar. Promo kodlar geldi. Gireceğim. Birini girdiğim için onu denemeyeceğim. H D L G J X, bunu girdim sanırım. J X Q S dört H iki N, bunu girdim sanırım. Evet, bunu girmişim. Şu an üç tane kod geldi. İkisini yazdık. Bir tane kod geldi. O kod da akşam çıkacak. Ya bana öyle geldi bilgisi. Akşam çıkacakmış arkadaşlar. O yüzden akşamı bekleyeceğim. Bu arada acele bir işim var. O yüzden hızlıca gireceğim. Z R R K dokuz giriyoruz ve gördüğünüz gibi ne vermiş? Atölye fişi verdi arkadaşlar. Elmas fişi de olabilir arkadaşlar. Alın bu kodu girin arkadaşlar. Videoyu direkt atacağım. Yorumlarınızı destekleyin. Bildirimleri de açın. Akşamki kodu bekleyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.